Makarna Marbella. Hayatımı süzdüm, makarnamı süzdüm, süzdüm ve de gördüm. Makarna Marbella. Yapışmaz arbella, dağılmaz arbella. Makarna Marbella, makarna Marbella.
Evet sevgili izleyenler, kısa bir reklam aramızın arkasından yeniden karşınızdayız. EBRU MALÇOK ile Yaşama Dair de bugün program konuğumuz İşkur Müdürümüz Sayın Mustafa Kutlu Bey ve proje ve istihdamlardan söz etmekteyiz. İnsanların merak ettiği soruları da aslında cevap bulmaktayız değil mi müdürüm?
Tabii ki.
Yani bunlar önemli konular. Ee, dediğimiz gibi insanların gündeminden düşmeyecek bir e, soru ve sorunsaldır istihdam. Bu Türkiye için geçerli değil, tüm dünya için insanların var olduğu belki de o gelişim eski çağlardan beri süregelen bir olgudur.
Kesinlikle.
İstihdam fuarından söz ederken bir reklam arası yapmıştık. Üzerine eklemek istediklerimiz var mı? İstihdam fuarı ile ilgili program akışından da söz edecek olursak.
Yani şöyle söyleyeyim, fuarımıza kesinlikle genç, iş piyasasına girecek olan genç insanlarımızın muhakkak ve muhakkak katılmalarını, gelmelerini arzu ediyoruz. on yedi Aralık, şey on yedi Kasım sabah dokuz otuzda standlarımız açılmaya başlayacak. Resmi açılışımız tabii ki on dörtte olacak. O öncesinde standları gezebilirler. Orada görüşmelerini yapabilirler. Engel bir durum yok. Resmi açılışımızda da biliyorsunuz, resmi açılış her e, resmi kurumun yapması gereken normal ritüeller. Onları gerçekleştireceğiz. Fakat sonrasında e, bahsettiğim gibi Ahmet Şerif İzgören beyefendinin de programını dinlemeleri kesinlikle onu bekliyor insanlar, onu kesinlikle kesinlikle onu bekliyor insanlarımız.
Çok beklenilmekte değil mi? İnsanların merakla bekledikleri bir evet akıştır o da.
Çünkü hakikaten alanında çok yetkin bir insan. Çok faydası olacağını düşünüyoruz. Üniversite öğrencilerimiz ya da lise son sınıf öğrencilerimiz bunu muhakkak takip etmeleri gerekiyor. Sonrasında da yine tekrar stand gezimiz olacak. Ertesi günde Çağ Üniversitemizden iki hocamız var. Onlar gelecekler. Murat Koç ve İbrahim İnan beyefendiler. Onlar da interaktif bir sunum yapacaklar. Yani bizim amacımız burada yani standart, işte çıkıp
Program yapalım, çıkalım, bu fuarı oluşturalım değil de verimli olalım.
öyle bir şey değil. Onu istemiyoruz. Onu istemiyoruz. Sonuç odaklı olsun. İnsanlar bir şeyler alsın bu programdan. Bu yapılan programını dinlerken uykuları gelmesin. Hakikaten pür dikkat dinlesinler, faydası olacağını düşünsünler. Yani o da başarıya giden kariyer patikaları isminde bir sunumlar olacak. İlginç ve interaktif bir sunum olacak. İkinci, ikinci gün on sekiz Kasım'da olacak o da. Sabah öğleden önce programımız olacak. Bu arada standlarımızı iki gün içerisinde rahatlıkla gezebilirler insanlarımız.
Görüşmelerini bizzat insan kaynakları muhataplarıyla, yetkili insanlarla bizzat standartlar, stand, standlardan da yapabilirler.
Tabii ki. Tabii tabii.
Evet.
Tabii ki, tabii ki. Yani orada bizim e, ayrıca yüz tane iş ve meslek danışmanımız var. Alanda eğitim almış, e, gelen e, işsizlerimize her türlü e, tabii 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 iş ve meslek, iş ve meslek danışmanlarımız yapacak.
Yönlendirmeleri sizin iş danışmanlarınız yapacak değil mi?
Orada bilgisayarlarıyla e, Yani kablosuz internetiyle her an başvurusunu alıp her an bizim sistem üzerimizden sorduğu sorulara cevap verecek. Ayrıca iş başında eğitim programı hakkında gelenlere, şu anda programı kaçırıp izleyemeyen insanlara orada bilgi verecek. Mesela şimdi süreç içerisinde uygulamalı girişimcilik eğitiminden de konuşacağız. Uygulamalı girişimcilik eğitimi nedir? Detay hakkında bilgiler vereceğiz.
Hem fuarla ilgili hem sizin diğer projelerinizle ilgili ve gelen insanları da doğru yönlendirmek adına yine iş meslek danışmanlarınız fuarlarda bulunacak.
Tabii tabii tabii. Yani orada bulunacaklar. Ee, gelen insanlarımız hem bizim iş ve meslek danışmanlarımızla hem dediğiniz gibi e, bizim seksen kadar Mersin'imizin önde gelen firmaların İ K müdürleriyle ve o İ K personelleriyle e, görüşmeler yapabilecekler. Muhakkak e, genç işsizlerimizi e, bekliyoruz fuarımıza. Eminim ki faydalanacaklardır.
Ben ikincisine şahit olmuştum ve ilk olmasına rağmen, ilklerden olmasına rağmen katılım oranı oldukça yüksekti ve bu oranda her geçen gün artmakta.
Yani tabii ki şimdi Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü olarak yani bütün Türkiye'de bizim bir performans, bir konsept değişikliği oluşturduk. Yani bizim kuruluşumuz ilk önce bin dokuz yüz altmışlarda Almanya'ya işçi gönderme esnasında iş ve işçi bulma kurumu olarak oluşturulmuş bir kurum. Fakat süreç içerisinde konsept değişti. Şimdi hakikaten iş gücü piyasasını etki etmek istiyoruz. Etki etmek için elimizde birçok e, donelerimiz var, projelerimiz var.
Doneleriniz de mevcut, evet.
Onlarla piyasaya etki ediyoruz ve insanlarımız da bunun farkında artık. İşkur'dan iş bulabileceğinin, bir yere gidebileceğinin farkında. Geldiği zaman bazı sonuçlara ulaşabileceğini görüyorlar, biliyorlar. Bu fuar da bu faaliyetlerimizi insanlara anlatma, sunma açısından bizim için büyük bir e, imkan olarak ortaya çıkıyor. Bekliyoruz.
Bir yandan görüntüler yansıyor ve sloganlarınıza dikkat çekiyorum. İş arıyorsan gel tarzında. Bunlar da etkili oluşturulmuş yalnız.
Evet. Bu fuarda iş var diyoruz insanlarımıza.
Evet, bu fuarda iş var.
Bak iş, iş. Yani biraz hem e, espritüel bir dil kullanıyoruz ama bir de hedefe yönelik bir, kesinlikle amaç bu.
Evet. Dikkat çekmek, yani hani e, biz buradayız. E, o katılım neden yüksek? Siz gerçekleştirdiğiniz projeleri aynı zamanda yaygınlaştırma açısından da doğru kitleye, işveren ve iş arayan e, bireylere ulaştırma açısından da doğru çalışmalar yaptığınız içindir ki e, bu kadar katılım oranı yüksek fuarlar gerçekleştirmektesiniz.
Doğrusu.
Peki akıştan e, söz ediyorduk. E, diğer günlerdeki akışlara değinirsek.
Yani diğer gün işte bahsettiğim gibi ikinci gün, yani bizim on sekiz Kasım tarihinde yapacağımız sabahleyin bizim bahsettiğim Çağ Üniversitesi'nden iki değerli hocamızın interaktif sunumları olacak. Sonrasında da firmaların standlarındaki görüşmeler olarak fuarımızı o gün saat beş itibariyle sonlandıracağız.
İki gün sürecek etkili bir fuar tarihlerini yeniden yineleyelim.
Tabii iki gün sürecek.
on yedi ve on sekiz Kasım tarihleri arasında Büyükşehir Kongre, Kongre Merkezi'nde, yine ki sürekli orada yapılmakta diye biliyorum değil mi?
Hı hı.
Bütün fuarlarınız mı orada?
Yani fuarlarımızın daha önce Mersin Üniversitesi'nde de yaptık fakat üniversitemiz gerçekten bize çok destek oldular e, imkanların sunma noktasında, fakat şehirden uzak, ulaşılması zor e, ve biraz da dar olduğu için e, burası hem geniş hem imkanları güzel hem de e, belediyemiz sağ olsun öteden beri bize destek veriyor. E, Tahsis konusunda bir sıkıntı yaşamıyoruz ve o yüzden burayı kullanmayı tercih ediyoruz.
Evet, e, yineleyelim. on yedi on sekiz Kasım tarihleri arasında çok etkili, e, gerek program akışıyla gerek de insanları hedef noktasında değil mi? Amaçladığınız işveren ve iş arayan bireyleri e, buluşturmaktır kesinlikle. Peki uygulama, uygulamalı girişimcilik eğitimleri programınıza da değinecek olursak.
Tabii. Yani şimdi e, bu aslında iş başında eğitim kadar önemli, belki ondan daha da önemli bir alan. Şöyle ki yani e, günümüz dünyasında kalkınma yerelden oluyor. Biz bunu e, tespit ettik. Yani bu genel bir tespit ve dünyada genel geçer bir tespit bu. Yerelden yapılacak e, kalkınmanın başarılı olacağı noktasında. E, bu bağlamda Uygulamalı Girişimcilik Eğitimi isimli bir e, proje, program geliştirildi. Biz bunu e, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın il müdürlüğü olarak e, uygulayıcısıyız Mersin'imizde. Uygulamalı girişimcilik eğitiminde de en temel prensip şu. Kişi eğer e, bir projesi varsa, kafasında bir iş yapmakla ilgili bir düşüncesi varsa biz bunu bir on günlük bir eğitim alıyoruz. Eğitim süresince günlük yirmi lira harçlığını da veriyoruz.
KOSGEB desteği mi var burada? Aynı zamanda bir işbirliği içerisindesiniz sanırım.
Tabii ki sonrasında o gelişecek.
Evet.
Öncelikle bir eğitim veriliyor on günlük. Eğitimimiz ne? Kişinin e, proje formatını nasıl yapması gerektiği, e, resmi kurumlarla iletişime nasıl geçmesi gerektiği, e, kendini nasıl ifade edeceği, kafasındaki o fikri nasıl sunabileceği noktasında bir eğitim veriyoruz. Yoksa zaten kişide o, o olması, o oluşmak, evet, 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 kesinlikle.
O fikir oluşmakta bir girişimcilik ruhu var ki eğitime gelmiş değil mi? Bu da önemli kesinlikle.
Onunla ilgili e, bir eğitimden geçiriyoruz ki bundan da yani yani bizim ekibimizin bir ekip başarısıdır, onu da söyleyeyim. Şu anda e, uygulamalı girişimcilik eğitimde Türkiye'de birinciyiz katılımcı anlamında.
Mersin olarak evet, e, cidden e, bir kere daha e, ne kadar önemli bir isimli program yaptığımın altını çizelim gerçekten de.
Mersin, Mersin olarak. Eyvallah, sağ olun, eksik olmayın.
Hani e, karşımda olduğunuz için değil, e, bizzat gözlemlediğim için bakın veriler de ortaya koymakta. Türkiye'de birinci bir e, kurum, yani bu da uygulamalı girişimcilik eğitimleri açısından insanların teşvik edilmesi açısından ne kadar önemli bir boyut.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Kesinlikle. Şimdi burada e, kalkınmayı direkt etkileyen, yerelden e, geliştiren bir proje. Bu eğitimin sonunda e, kursiyerlerimizi sertifikalandırıyoruz. Biz yani Çalışma İş Kurumu İl Müdürlüğü ve KOSGEB'le imzalanan e, bakanlık seviyesindeki bir protokol gereği beraber e, biz eğitimi düzenliyoruz. Sertifikamızı karşılıklı olarak iki imzayla düzenleyip KOSGEB ve İşkur olarak imzalayıp kişiye takdim ediyoruz. Kişi o sertifikayla beraber projesini hazırladığı zaman KOSGEB'e sunuyor. yüz bin liraya kadar e, KOSGEB kredi veriyor. Bu yüz bin liralık kredinin yüzde otuzu, yani yüz bin lira olunca otuz bin lirası hibe oluyor. E, yetmiş bin lirası da ilk iki yıl ödemesiz, sonraki beş yıl beş eşit taksit ve sıfır faizde.
Çok önemli, büyük bir destek, bir fikir üreten yeni bir girişimci açısından devlet desteğinin boyutudur bu da ki bu boyut da sanırım yüksek rakamlara ulaşılacak diye bir bilgi var.
Çok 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 önemli. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yüzde ellilere mi?
Tabii onunla ilgili olarak elli, elli bin lira, elli bin liralık kısmı hibe olması ile ilgili e, açıklamalar var e, hükümetimizden, başbakanımızdan.
elli bin olarak, elli bin olarak evet.
Tabii ki o sanırım yılbaşından sonraki olacak gelişmeler, fakat ben hali hazırda olan durumdan bahsediyorum. O olacak, e, hatta e, bahsedilen şeyler olarak yani belki genç işsizlere, yeni işini kurmak isteyenlere dediği gibi elli bin liralık bir hibe desteğinden bahsediyor. Tabii teknik olarak nasıl gelişecek onu da şu anda ben açıklamasını yapabilecek durumda değilim.
Çok yeni olduğu için evet.
Ama bunun, yani şunu söylemek istiyorum, uygulamalı girişimcilik eğitimi, yani kalkınmanın yerelden başlaması, yani bir e, Türkiye'mizin eğer son yıllarda belli bir noktalarda teknolojik alanda, istihdam alanında yani Avrupa'da birinci olabiliyorsa böyle küçük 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 e, herkesin bir katkısıyla oluyor bu.
Ve bu programlarda dikkatimi çeken kadın girişimcilerin sayısının fazlalığı, e, kadınların ekonomik alanda da özgürlüklerinin oluşması açısından da altı çizilmesi gereken unsurlardan biridir bu eğitim ve hibe programları.
Evet, evet, evet. Tabii ki, tabii ki yani bizim e, bu uyguladığımız e, kurslarımızda, projelerimizde e, ilginç bir şekilde, yani onu siz vurguladığınız aklıma geldi söyleyeyim. E, kadın girişimcilerimiz sayısı daha fazla.
Ve fikirler değil mi?
Fikirler üretiyor, evet, evet.
Özellikle net fikirler onlardan çıkmakta, farklı fikirler çıkmakta, evet.
Evet, çıkıyor. Çok azimliler, e, başarılı olmak istiyorlar. Tabii biz destekliyoruz. Neticede e, kim yaparsa yapsın, e, hepsi bizim milli ekonomimize bir katkı oluyor.
Ve kadınların destek oranı yüzdeye vurduğunuz zaman erkeklerden daha fazla diye bir bilgiye de sahibim.
Daha fazla. Doğrudur, doğrudur. Sayılar daha fazla.
Evet.
Şu anda oranlarını tam söyleyemeyeceğim. Fakat sayısal olarak daha fazla olduğunu biliyorum.
Ki ne mutlu Kadınlarımızın özellikle ekonomik hayata kazandırılması açısından da önemli projelerden biri. Süremiz daralmakta. Engeller için hibe programınızdan da söz edecek olursak.
Tabii ki. Şimdi e, engellerle ilgili olarak da e, biz e, İşkur olarak e, yaklaşık e, otuz altı bin liraya kadar tamamı hibe e, ödemelerimiz var. E, bizim belli bir proje formatımız var. O süresi içerisinde e, engellilerimiz kendi işini kurmak istedikleri takdirde e, bize başvuru, başvuruda bulunuyorlar. Bizim e, İşkur nokta gov nokta tr'den e, indirdikleri proje e, formatını e, uygulayıp bize sundukları zaman e, biz onu tabii değerlendiriyoruz. Bir ön değerlendirmeden sonra e, İl İstihdam Mesleki Eğitim Kurulu'nda değerlendiriyoruz ve akabinde e, Genel Müdürlüğümüze yolluyoruz. Orada bir e, bağımsız e, bir şekilde denetlenip ve incelendikten sonra uygun görüldüğü takdirde
Bu çok önemli. Oradaki denetim çok önemli.
hı hı, tabii tabii.
Çünkü maalesef her konuda olduğu gibi sömürülebilir yapısının sorgulanması önemli.
Hı hı.
Asıl hedef noktasına ulaştırılması yönünden de önemli çalışmalar yapmaktasınız bu konuda.
Evet, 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 evet. Kesinlikle. Kesinlikle aynı kanaatteyim. Yani şöyle söyleyeyim, daha önce bu engellerle ilgili olan desteklerimiz genellikle engeller dernekleri üzerinden yapılıyordu. Bunun çok verimli olmadığını süreç içerisinde gözlemledik. Bu Türkiye genelinde olan bir sorun, yani Mersin'e has bir durum değil. O zaman ne yapalım görüşü, ne yapalım düşüncesi ortaya çıktı. Görüş olarak, genel görüş olarak ve genel kabul olarak biz o zaman direkt engeller üzerinden bu işleri çözmeye çalışalım. Kendi işini kurmak isteyen, projesi olan, ben şu işi yapacağım diyen engellere şu şekilde proje formatını hazırlayın, bize sunun. Bu reel bir proje ise, hakikaten ayakları yere başlayan bir proje ise ve sonuçları olacağını değerlendirdiğimiz proje ise otuz altı bin lira kadar tamamı hibe olan bir desteğimiz söz konusu oluyor ki bu da süreç içerisinde
Asıl ihtiyaç sahibine, asıl e, kişinin kendisine değil mi yönelik?
kesinlikle. Evet, evet, direkt kendisine, hiç aracısız direkt kendisine ödeme yapıyoruz ve bununla ilgili orta yeni, yani bu proje yeni bir proje olduğu için söylüyorum.
Aracısız, aracısız bir şekilde, evet.
Mesela bir engelli vatandaşımız bir emlak ofisi açtı. Tamamını ödedik. Hatta açılışına da gittik yani bir destek olsun diye kendilerine.
Ne mutlu, evet, e, sosyal hayatı ve çalışma hayatına kazandırmak açısından, evet.
Ee, evet, evet. Öyle bir açılışımız oldu ve süreç içerisinde tabii biz denetliyoruz, gözlemliyoruz. Güzel sonuçlar olacağını düşünüyoruz süreç içerisinde. Bu engelli projelerimize de sizin aracınızla e, kamuoyuna duyurmuş olalım.
Evet, ne mutlu bizi duyurmak yönünden de, evet.
E, başvuru bekliyoruz.
Kariyer danışmanlığından da söz edecek olursak.
Yani şimdi bizim bahsettiğim gibi yüz kadar iş ve meslek danışmanımız var. Bunlar alanında eğitim almış, hepsi üniversite mezunu, genç, dinamik insanlar. E, bu kariyer danışmanlığı noktasında e, hakikaten e, gençlerimize yol gösterebilecek, yön çizebilecek, rota çizebilecek insanlar. E, bizim e, her gün kurumumuza geldikleri zaman kendilerine bir atadığımız e, iş ve meslek danışmanlığı danışman üzerinden kariyer danışmanlığı yapabilirler.
Bu çok önemli değil mi? Bir muhatap bulmak. Hani e, Program öncesinde de sohbet ettik.
Kesinlikle. Evet, evet.
Siz yaşadığınız bir olayı anlattınız. Dediniz ki ben özellikle vurguladım, idealist kimliğiniz dikkatimi çekmekte diye.
Eyvallah.
Siz de yaşadığınız bir olayla ilgili hani böyle bir ön yargı var değil mi? Hani memurla e, o kuruma başvuran bireyler arasında işte e, farklı bir zihniyet ön yargısı e, mevcut.
Evet, evet.
Ve bu e, sorunların da aşılması için birebir insanların muhatap bulması değil mi? İş ve meslek danışmanlığı da bu yönde katkılar sağlamakta.
Kesinlikle. Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Özellikle istihdam sorunu yaşayan bireylerin psikolojik hani e, sıkıntıları da ister istemez ola gelmekte.
Evet.
Ve karşılarında bir muhatap gördükleri zaman da o kariyer planlamasının doğru teşkil edilmesi açısından da sağlıklı olacağına da inanmaktayım.
Kesinlikle katılıyorum. Yani şimdi bizim Mersin'imizde yüz tane iş ve meslek danışmanımız var. Gerçekten ben burada yani programda da bizim iş ve meslek danışmanlarımızın e, yani huzurunuzda kutluyorum. Kameralarda buna insanlarımıza, kamuoyu da şahit olsun. Gelenler insanlarla gerçekten güler yüzle muhatap oluyorlar. Yani bizim e, en çok motive eden noktan şu. Arkadaşlarımız genç, iki üç yıllık e, personelimiz bu insanlar. Yani konuştuğumuz zaman diyoruz ki bakın üç sene önce siz de işsizdiniz. İşiniz yoktu.
Bir empati durumu değil mi? O olması gerek, evet.
Aynen bir empati, e, şey, kendinizi onun yerine koyun. Yani diğer gamlık eski dilde söylenişi, yeni dilde söylenişi empati. E, bir değerlendirin, bak bir kendini onun yerine koy. Çünkü bize gelen insanlar e, ya işsiz oluyor, ya işini kaybetmiş oluyor. Yani bir psikolojik sıkıntıları, üzüntülü, kırgın insanlar bize geliyor. Bunlara kesinlikle kesinlikle güler yüzlü davranmak zorundayız. Bizim o anda canımız sıkkın da olabilir. Biz de insanız, ailelerimiz var, yoğunluğumuz var ama her halükarda güler yüzü eksik etmeyeceksiniz.
Ki yoğunluğunuz mevcut kurum olarak da, evet.
İnsanlara yardımcı olmaya çalışacaksınız. Olur veyahut da olmaz ama güler yüzü olacak. Yani süreç içerisinde bu kadar yoğun ve kamuoyunda gündemde olan bir kurumda yani e, maşallah diyelim, nazarımız değmesin, ciddi bir problemle karşılaşmıyoruz. Yani mesela ben İngiltere'de gördüm bunu. E, böyle kırılmaz e, bazı odalar yapmışlar. Böyle problemli kişilerle böyle cam arkasından görüşülüyor. Kurşun geçirmez cam arkasından. Öyle odalar var.
Eyvah eyvah, evet. Ki siz o zaten duvarları ördükten sonra hiçbir olayı da aşamazsınız.
Yani güvenliğimiz açısından bunu yapmak zorundayız diyorlar. Tabii. Yani öyle bir şey var ama süreç içerisinde bizim insanımız gerçekten yani kırgın da olsa, üzgün de olsa, işsiz de olsa yani bir güler yüz görünce her şey değişiyor yani.
Evet.
İnsanlar sizin dinlendiğini, fikirlerine değer verildiğini, yardımcı olunmaya çalışıldığını, yardımcı olmak şart değil, olmaya çalışıldığını gördüğü zaman bütün buzlar eriyor ve güzel bir görüşme oluyor. Neticesinde yardımcı olmaya çalışıyoruz ki
Evet. Son olarak müdürüm, Süre uyarımız yapılmakta. Konuşacak çok fazla gerçekten konularımız mevcut.
Evet.
Başlıklar halinde geçebildik.
Evet.
Neler eklemek istersiniz sohbetimize?
Yani son olarak e, öncelikle bu programda bize hem fuarımız hem faaliyetlerimiz hakkında bize bilgi verme imkanı sunduğunuz için teşekkür ediyorum. İnsanlarımız e, İşkur'a gelsinler, çekinmesinler. Orada güler yüzlü insanlarla karşılaşacaklarını bilsinler. E, biz orada il müdürlük görevini ifa ediyoruz. Orası bir devlet kapısıdır. Her vatandaşımıza açıktır. Bütün vatandaşlarımız birinci sınıf muamelesi görürler e, ki bütün kamu kuruluşlarında öyledir. Bizde de öyle. Çekinmeden gelebilirler. Yani o e, ceberut, tahakküm edici devlet kesinlikle yok. Değişti artık. Yani dünya değişiyor. Bizde de öyle oldu. Ee, ve gelsinler, güler yüzlü devletin yüzünü görecekler. O üzüntülerine, sıkıntılarına derman olmaya, yaralarına çare olmaya çalışıyoruz, bekliyoruz.
Evet, özellikle tarihi de yeniden yenileyelim. on yedi on sekiz Kasım istihdam fuarımızın tarihidir. İnsanlarımıza yeniden bilgiyi sunalım. Büyükşehir Kongre Merkezi'nde gerçekleşecek. Bu arada yoğunluğunuz arasında gerçekten de çok büyük bir yoğunluk geçirmektesiniz. Gerek önümüzdeki çalışmalar ve süregelen projelerinizle alakalı zaman ayırıp geldiğiniz için insanlarımızı bilgilendirme yönünde programımıza katkılar sunduğunuz için teşekkürlerimi ifade ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, İşkur Müdürümüz Mustafa Kutlu Bey program konuğumuzdu ve önemli konularda soru ve cevaplarınızı e, tabii ki aydınlatma imkanı bulduk. Kısa bir aramızın arkasından programımız devam edecek.
Makarna Marbella. Hayatımı süzdüm, makarnamı süzdüm, süzdüm ve de gördüm. Makarna Marbella. Yapışmaz arbella, dağılmaz arbella. Makarna Marbella, makarna Marbella.